S2G Valorant'ın yeni kanalı bu, bilgi dahilinizde olsun. Ben şöyle buraya atıyorum.
Abone olursanız,
Abone olursanız seviniriz. Şunu da bir izleyelim isterseniz hızlı hızlı.
Sana işte bu. O vuruş ne lan salak, sana her gün guardian atacağım bu saatten. Adam silah değiştirdi.
Güzel güzel bu arada. Valolar buraya gelecek, PUBG'ler diğer tarafa geçecek çünkü.
Ne vuruyor ya?
Şunlar var ya, hype'a girdiği zaman çok fena gidiyorlar.
Helal lan Yiğit.
Geldim geldim.
Nice diyorlar.
Komşu yok mu ya bu?
So if anything goes wrong, if we are down, don't start to mentally get even worse.
Bu adama şey yazıyorlar. İşte taktik vermiyor, şunu yapıyor. Kanka taktiği nasıl koyalım buraya? Akil dengemizi bozmayın ya arada bir.
Harbiden.
Vallahi akil dengemizi bozmayın
Adamın CS kariyerine bir bakın.
Abi bak 10 gündür Game House'dayım. Bu adam baştan önce yürüyüşe çıkar, her şeye karışıyor. Bu adam taktik vermiyorsa kim veriyor?
Yo yo, bayağı bir şey yapıyor. Böyle adamlar senede bir gelir.
Yürüyüşe
Yapmayın yani.
Bir gir ya sadece.
Kadar ya.
Yarmayın adama, adam yok işte bizim koç da işte bir selam vermek için siktir git amına koyayım.
Koçluk kariyeri çoğunun yaşından büyük bu arada.
Aynen, gerek yok, şöyle şey yapmayın yani. Lütfen. Ama abone olun kanala lütfen.
Because you think we should be winning. And don't give them any room.
Turko pik açacağım sana.
Verdim flash.
Bol attı be.
Verdim. Nice oğlum.
No. Atladı. Go.
Ok attım içeri.
Knife verdim. Moller geldi.
Stairs tarafa.
Karşının kompu da çok pislikmiş amına.
Smoke attım.
Kayo var. Vice var.
Burada patlayacak duvarın
Şeyi var. Yeni çar var.
Ortandayım Türko.
Atarım.
Biliyorum. CT bakıyorum Turko, CT bakıyorum.
Nice var.
Baba şu kol, şunların konuşma şekli çok iyi ya takımda.
Bir de koşuyorum.
Yemin ediyorum.
Knife attım onu.
Sola doğru çıktı.
Trole gitti bu. Bıçak bile yerdi bu arada bu.
Sağ yakında sıkıştı. Nice.
Ortadan vurdu.
Nice. Smoke geldi.
Yakın burada. 7 kaçamaz bu arada beyler.
Niye gecikmeli bağırıyorsun?
Gel.
Şey, <laughs> Delali izliyoruz.
Market, market. Sermet girdim içeri.
Ben geçemiyorum
Siz görmüyorsunuz bunu.
Yok görüyoruz görüyoruz abi.
Görüyoruz abi.
Ben geçemiyorum ben.
Makara yaptık.
Bekliyorum. Meli ulti atacağım markete.
Allah'ım inşallah yaparız ya.
Bas bence.
Ne yani bence yaparız gibi geliyor bana.
abi Yeni yeni oturdu. Yeni yeni tam böyle alıştılar.
Evet. Var hatalarımız var, farkındayız ama halledeceğiz. Halledeceğiz çocuklar, halledeceğiz.
Geliyorum.
Sıkıntı yapmayın.
CT'ye smoke attım, adam size cross koysun diye bekliyorum.
Bunu farkındayız, uğraşıyoruz bunun üzerine. Merak etmeyin yani, anladın?
Meli kuruyorum.
Kamerayı niye yukarı alayım?
Beyli ultisi var ha. Tepelerine ok atacağım.
Türko! Arkana diğer smoke geldi anasını satayım.
Bele ultisi var
Okum var Meli.
Bu round çok ayrı bir şey ya.
Flash.
Görüyorum.
Ha sen o round bu round demiştin değil mi?
Bu round Çok
Stunlayayım bile stunlayayım.
tamam.
Sıkıntı yok, geçti.
Çıldırdığın round.
Benim boş 3 tane CT.
Bir. Bir tane daha. Öbürü de sağda yeşil.
Of kanka.
Guardian'la nasıl vuruyor bu pezevenk böyle ya?
O vuruş ne lan salak, sana her gün Guardian atacağım.
<laughs>
Oylar geldi. Hızlı B'ye girdi.
Herkesin hayalinde böyle bir takım vardı ya, böyle bir takım var.
2 2
Böyle bir beşli olsa var ya, bütün oyunları hangi oyuna girersen kazanırsın bu iletişim olduğu sürece.
Abi hepsi motivasyon
10'a 5 oynuyorsun. Mental gayet yerinde.
Yardım edemiyorum artık.
117. Nasıl vuramadım bilmiyorum ya. 117 vurdum kayaya beyler.
Geleceğim bir yere.
Yes, balık bir, balık bir.
Biri lane, biri lane.
Nice. Kaya 117.
Bekle bir saniye.
Bekliyorum, bekliyorum.
Balıktaydı Türk, oradaydı.
Baksana birbirine nasıl şey yapıyorlar.
Beyler sağa smoke atıyorum. Sağa smoke attım. Paranoya atacağım. Lane'den ikiniz oynar mısınız?
Bekliyorum.
Attım.
Sağ kutu 2, 2 galiba kutu.
Biz buraya aldık mı lan?
Evet kutu 2.
Ama 2.
Aldık. Bu roundu versek Eko'ya düşüyorduk, 12 oluyordu adam.
80, 96 vurmuşum Turko.
Oy.
Of of Turko ya.
Helal Memo. 4.
Herkese böyle bir iletişimli takım arkadaşı amin.
Life verdim.
Özellikle bizim ekip için chat sizi bilemem.
4 7.
Smoke var mı Turko?
Öldü bir tane.
Nice ammo. Pingleyebiliyorsanız pingleyin adamı.
Ulti koyacağım kanka.
Kaya ultisi bitince söylesene.
CT'ye bakıyorum. Market
vurmuş bir.
Bitti
Bir dink.
Kanka Bitti,
İki dink. almış.
Melih ok attı tepeye.
Melih bozacağım.
Stairs Melih stairs.
Aa oynuyorsunuz mu?
O ne lan?
Adam biliyor musun?
Stairs Melih stairs.
Ha, okey. Fark etmedim onu.
CT olur lan.
Bak var değil mi lastiğe?
Paura mısın be?
Bir flash veriyorum fake.
Ama reveal alsana buraya.
Babacım o iletişim O bağırma iyi bir şey.
var. Oy tuttum.
Geldim B'ye.
Round sonu.
Beyler bekleyin, stairs'e smoke atıyorum.
Survivor, Survivor Turko.
Gidememiş içeriye.
Yo burada. Aldım aldım.
Koştum Melih.
Geldi arkam. 24 vurdum ona.
Çok güçlü bir silah ya bu Stinger.
Molly geldi Melih.
Beraber solda.
Full bas 3 ulti attılar beyler.
Main'de var no? Main, Melih.
Bilmiyorum, bilmiyorum, görmedim.
Gene 3 vs 4.
Aldım eyvanı.
CT at ulti. Cancel.
Main olabilir Turko.
Beyler Veyle'nin girdi de geri çıkmış olabilir. Duymadık. Bağ olma ihtimali var.
Tabii.
Clearleyin dönün istiyorsanız sonra beraber.
Yine gelmişler abi buna. Power'a bak.
Bir düşünmüş 300 IQ düşünmüş de gerek yok, TR Ligi'ni unutmuş.
Main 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 main.
Geliyor bir sağdan soldan.
Evet.
Geldim.
2 2 bekle, sakin sakin sakin.
Her şeyi düşünüyor.
Beyler sağa smoke atıyorum. Sağa smoke.
Nice.
Offline olsa
adam silah değişti.
2 2 2 2 2 sağda.
Oy. Offline'ı eğer kalırsak finale yapalım mı?
Aferin oğlum. Aferin Helal.
Bir gidelim mi?
Helal.
Evet.
Kaldı.
Arar abi ya.
Yarı final mi offline olacak, final mi offline olacak?
Sadece final abi, 4 Mayıs.
Gider miyiz?
5.
Geldim.
O da kör.
Sarar.
Ben de kör.
Toplu böyle.
Atamıyorum şu an.
Taraftar olarak.
Çok iyiyim şu an. Turko yürüyelim buraya. Turko yürüyelim.
Oradayım.
Flash tarafı size.
At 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 at.
Ne dediniz?
Attım.
İstanbul merkez.
Nice oğlum.
Gerçi İstanbul etrafında gelir de.
Kayıyor orada mı beyler?
Turko şorta kayar mısın Turko? Gel.
Kayo eksi 50 buradaymış. Eksi 50 main'deymiş Kayo. Vice Market.
Geldi bana.
Merhaba abone olduğu için teşekkürler bu arada.
Ses mi?
4 Mayıs'ta derbi var.
Market.
Servet'e gidelim gel.
Abi bizim maçlar önemli ya.
Ben
Derbiden öncedir oğlum bu.
Buramı alırsan çok tatlı. Tam sakin bir.
Tamam finale kalırsak gideriz.
Burada olur, CT de olur.
Sermet geldi sakin.
Fenerbahçe
B maçı 11'de bitmedi mi ya bizim, ben öyle hatırlıyorum.
Ulti artı ok artı ulti atacağım beylerse bekliyorum rush gelse diye.
Siktir git.
Moli moli.
Attım kanka.
Bir de bakıyorum bu arada.
Bir arkası var bu arada.
B'ye bak.
Çok güzel.
Ek 80 omun da orada.
Aslında oyun yapılmış burada. Çok iyi.
B'ye flashları var, dikkat.
Kanka bir tane var varsa.
Ben A'ya kaydım Sermet'in yanına.
Mid boş. Yep benim.
Trap attı.
Short gelemez.
Ok atacağım beni smoke bittiğinde.
Mid boş.
Mid boş.
Attım beni.
Vice burada.
Diye ya.
Hareket etmediği sürece canı gitmiyor.
Eli cross'um var.
Adamları sokmayın.
Flash verdim KJ'nin.
Adamları sokmayın sakın, arkalarındayım.
Sakin, sakin. Tamam.
Geldim.
Kontağıma kanka.
Disiplin diyorum ben Turko'ya.
Ses yapın, bir şeyler yapın, çıkmasınlar. Nice GG.
Nice!
İyi.
Vurmuş onu da, onu da vurmuş.
Haydi oğlum.
Ankara'nın lavı kapatayım bir arkada. Dinliyorum.
Şeytanın bacağını kırma vakti beyler.
Aynen öyle. Hadi let's go.
Herkes duyuyor mu beni?
Yes sir.
Yes.
Şimdi şöyle, birilerinin bizim nerelere geleceğimize karar vermesi yerine bizim kendimiz için karar veriyor olmamız lazım. O yüzden kimse gevşemesin maçta. Maçın skoru ne olursa olsun bağırın, çağırın, konuşun, bir şeyleri beraber yapın, iyi kötü. Hepiniz diyorsunuz en kötü karar kararsızlıktan daha iyi diye. Her yere beraber pikler. Beni iyi dinleyin. Icebox'ta zaten iyiyiz. Bu maçı rahat bir şekilde kazanalım. Sonrasında rahat bir şekilde uyku çekelim. Yarına bakalım. Okey?
Okey.
Hadi oğlum, let's
go.
Haydi oğlum, haydi.
Hadi let's go boys.
Oku kırıp döneceğim bile. Yiğit bakıyorum oka.
Tamam. DJ burada.
KJ Viper da burada o zaman.
Kanka A'da kimse oka gözükmedi. A'da kimse oka gözükmedi bile.
Ama sen B'ye drone aç, bize yaklaşalım.
Adamlar yaklaşmış olabilir garajı.
Push, Deagle, Jet kanka.
Edit de güzel olmuş ya.
Evet. Kim yaptı bunun editini?
Geçiyor.
Beraber.
Yaptı
Molly, şoklar, Buraya en az 3 şu an.
Pixu mu?
Aha.
Güzel yapmış.
Şoklar ve Molly'si yok adamın
Artık Valorant'ın Tipspikleri buraya gelecek.
Adam midde de.
Tapçının diğer kanala gelecek.
Geldim yanındayım oldum seninle oğlum.
Ufaktan gelebilirsiniz beyler.
Elden ele abone olalım.
Elden ele abone olalım.
Mid.
Buradan vuracağım oğlum nasıl konuşma diyor.
Bir tane daha. Oğlum B'ye pusladı, A tek büyük ihtimalle.
arkaya bakıyorum.
Viper orada tek.
Türko dur oğlum sakin.
arkaya Bakıyorum. Yok bir şey arkada.
Eli yakın oynuyorum.
Arkayı salmayacağım bu arada beyler. Info gidecek yoksa.
Eli yakın oynuyorum.
Full utilize ama full utilize.
Gekko flash'a dikkat et Melih.
Arka gelmiyor bu arada.
Gekko flash'ını kırman lazım.
Arka şu an
Bak Bir zaman sonra bize gel.
arkayı. Ha.
Gel hatta şu anda. Gel.
Evet.
Çok gecikmeli oynamışlar ya burada.
Montanza pik alacağım.
Bol kırılırken söylemedi.
İlk sen alırsan.
Az kaldı bola. Ben söyleyeceğim ama bakıyorum.
Evan öldü.
Bir tane daha 2 2 bol.
Orada bir tane daha.
İyi.
Beraber.
Bir tane daha 26.
Bu abartmış burada.
Zaman oyna.
Çak bu kadarsınız. Helal size.
C cross koymuş.
Biz klasik Ronaldo nasıl alabiliyoruz ya?
Oldum tübe.
Kanka adam kırdı. Viper yine burada olabilir. Jet.
Turko kapayınca.
Kanka yürüyebilir. Beyler kalsın. B'den yürüyecek bence çocuk.
Tamam sağ bende.
10 saniye bekleyeyim sana dönelim sonra.
Bizim Masi'nin operatörle çok ıskaladığı maç mı bu? Değil değil mi?
Biri gelebilir misin? Ben de belon çekebilirim.
Babos yeni abonelik.
Yok değil mi? Bir tane çok
Snowman'e bakıyorum.
Beyler Gekko ultileri var.
Eyvallah.
Molly bitiyor. Wall bitti, wall bitti.
Şuraya wall atacağım. Side'de pick, okey.
Çok fazla istedik ya bu maç.
Pick ama sarıya.
GT pikiniz bende beyler. Flash'ı geldi adamın. Beraber.
Kır beni kır.
Nice.
Upside bire.
Jet love.
Beyler yaklaşıyorum şu anda.
Wall bitecek Melih.
Kanka pick pick Upside öldü.
Top side'ım bende, top side'ım bende.
İyiyim beyler.
Paura'nın seyirci diye bir şey var ya bu dünyada.
GT bitiyor bana.
Love bu arada.
Biri solum bende.
Harbi.
Var Melih?
Var göster.
Oğlum doluyor.
Aç çıkayım ben de.
Ben de çıkacağım.
Çok iyisiniz.
Ama ultim var.
Ultim var aynen.
Gerekirse.
Kanka ok açacağım tepe flash attım Attım.
Hızlık attı. Çözüyor beyler. Hızlık çözüyor.
Kırdım.
Melih Molly çok kötü.
Tamam sıkıntı yok iyiyim.
Easy sakin.
Ya sakin.
50 can hocam. Geldi.
Nice oğlum.
Bir o da.
Lovo.
Nice.
OP main'de, OP main'de. OP Arkanda kan.
alacağım.
Görüyor beni bu arada çocuk kanka AP olabilir.
Çıkacağım
dronelayabilirsin. Turkovol.
Öldü o.
Nice.
İyisin oğlum. AP öldü.
Molly molly molly.
Geleceğim.
Turkovol açsana. Çıkalım şuradan.
Girer.
İndir volu. Çocuk sayda kaçtı ama shock dart orb.
Yakınlara dikkat.
İstersen atarım.
Arkadaşlar final Maslak'ta olacak.
Maslak'ta olur aynen. Bir finale kalalım da Bence
Kırdım.
Aynen,
topluca izleriz.
Ulaş.
Orada oluruz. Ben gerekirse orada watch party yapmaya çalışırım. Ama sanmam yapayım, maçı izlerim.
Nice.
Beyler,
Flash'e dikkat, flash'e dikkat.
Geleceğim beyler size.
İnşallah yoktur site içinde.
Sakin geldim.
Kapattım
kapanıyoruz.
Taret vereceğim beyler. Taret alabilir ilk konta.
Beyler ben yaslanırım. Benim kontağıma bakabilirsiniz buraya.
Sakin.
Okey çok iyi.
Denemi.
Topside, topside. Alttan yürüyorum.
Disiplin, disiplin. Şey bitti mi Galatasaray maçı bitti mi? Bitmiştir gerçi.
Bolun arkasında ya da içeride.
Onun özetine bakarız isterseniz.
Nice!
Helal beyler.
Oraya nasıl inmiş?
Evet, ellerine sağlık. Uçraşmalı dolu dolu canım.
Aynen öyle kanka.
İyi.
Açtım Servet.
Servet go Servet.
Su yapıyor ya işini. Aha.
Sağ yakın.
Sarı üstü adam.
Çok kötü.
Bol açtım bir.
Hala orada adam.
Buradan çıkamayız ama.
Bu arada.
Kanka A'da burada gidelim, A'da arayalım.
Kanka revive'ım var last round.
Ha okey. Kaldırabiliyor musun?
Burada biri yarıyor da kim hatırlamıyorum.
Kafayı görüyor.
3 bu arada.
Ha bu şey.
Dönmüş olabilir bu arada.
Tamam.
Overthink yapma.
Ses verdim bu arada.
<laughs> Overthink yapma.
Soldan gireceğim.
CT pick atacağım kanka.
Beyler şu wall'u oğlum yok.
Kanka CT'de double cross yapmayı seviyorlar bu arada.
CT drone açıyor.
Nice.
Birisi Side'e çıktı galiba çocuk. Bu kırabiliyor mu?
Kırdı.
Double pick infosuna ölürüz ya.
Glove içinde kanka alacağım.
Al.
Kaan'ın.
Aldık eli. Aldık eli.
Nice.
CT kaç Melih kaç.
Daha adamlar öyle bir aldık eli diyor. İşte bu var ya.
3 mermi.
Bu fena şey. Fena fena.
Bu da Melih çok iyi vuruyor ama.
Takıma güveniyor.
Helal oldu. Ne yapıyor?
Life day, life day. Bırak.
Ne vuruyor ya?
Ulan biz olsun Türko.
Fake yok.
Döndüm ben.
Nice
Killjoy bu vardı. Fake olabilir belki. Yok.
Kalk kuruyor.
kaldı Yok.
Oo.
Beraber retake 5 ve 300.
Döndüm beraber.
Bekliyorum şu anda.
CT'den geliyorum beyler. Adamın AP'si var ha.
Beyler lurk dikkat.
Fena ölebilirmişiz orada.
Açtım oğlum.
Diyorum. Sağ yakın aldım.
Top side biri.
Basıyorlar basıyorlar.
Bir sistemi şeyle ayar lan kan beyin nasıl yani?
Sağdan devam.
AP 80 vurdum.
2. Bir tane daha yakın galiba.
Nice.
Drone.
Nice oğlum aldım içeriği.
Evet.
Şimdi önce biz Ufku oynayacağız.
Ama
Yenersek oradan yarı finale gidiyoruz. Orayı da yenersek 3 tane maç kazanmamız gerekiyor değil mi final için?
Evet abi.
3 maç.
Geldim.
Yapar mıyız chat?
Nice oğlum,
Bir tane daha.
Öldü.
Geldim
O nerede?
A'daydı.
Ama bir tane de lose hakkımız var.
Bir tane lose, iki lose hakkımız var.
Aşağı bakıyorum, yura bakıyorsun.
1 mi 2 mi? 1 mi?
A'da.
Sermet aşağı görüyor musun?
Bir win.
Heaven heaven heaven.
Aynen.
Yaklaşıyorum ben bu arada, onu oynayacağım.
Sesi duyduğun zaman geleceğim.
Baba.
Ne oluyor o kimdi?
Ammo.
Hissediyorsan öyle.
Ammo hep öyle konuşuyor ya.
Kırdım.
İki tane daha.
Kan sen neysin?
Öldü bir tane daha kan.
Sen
Nice.
O da 2 2 2 bingo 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 bingo.
Geldim beraber. İyisin Melih, geldik. Al yerinde.
Benim şu Sermet şuradan üstümü al.
Alacağım.
Bak bizde mi?
O da burada, o da burada. Duvara sıkıyor.
Aldım üstü.
Beraber beyler, beraber. Dağılma Melih.
Yedim bir sol alta. Göremedim. Sol altta mı yukarıda mı?
Sadece info oynuyor.
Bir de bu 3 mü olacak bütün maçlar? Her maç.
Evet abi.
Turko sen de
Final 5.
O zaman İstediğimiz senaryo.
En büyük final.
Böyle iyiyiz. Gelsen altı.
Gelecek ya %90 beyler.
Abi bize lazım olan o Bo 3 Bo 5'lerdi ya.
Beyler adam B'ye giderse Snowman gidiyoruz,
Yemin ediyorum.
Evet, ultisi geldi beyler.
Ulan chat niye böyle bu kadar tatlı? Bunu yap bunu yap abuda gak diyen yok.
Sermet değişelim, ben bombayı çözeceğim, sana da vurmaya git.
Harbi. Tam ekranda güzel izliyorsunuz ha.
Gel pikte.
Can we just take this minute just to breathe? Because like after we lost that retarded tilting round, we've been fucked in the head. So just breathe and chill and just play together and keep it simple, Okay?
Hepsi bir saat yedi diyorlar. Yazamıyorlar.
So just breathe really slowly and just chill right now. We got this shit, boys. I don't give a fuck if we lost the lead. We just win two rounds right here and let's laugh, okay?
Baba şu özgüven nedir ya?
Got played a really good match already.
Kanka kazanacağız.
Keep it simple.
Kanka peek atın Jet A'da. AP yoktur.
Giriyoruz şu anda.
Yaklaşamadan
Volla direkt geçelim beyler. Volla direkt geçelim. Sarıda çocuk, sarıda.
Bazen basit düşünmek gerekir ya abi.
Çektim direkt.
Bu da basit düşündük zaten.
Gol Turko.
Şurada çocuğu çok güzel. Loita'yı çok güzel çıkartmadılar.
Kaldı çocuk orada. Çıkmasın o. Nice.
Çıktım.
Wall düşüyor.
Molly geliyor.
Molly geliyor. Sarı teke dikkat et. Molly attım side'ın içine.
Side
üstü.
Çektim beyler sakin.
Top side pikliyor. Top side pikliyor.
Default'la Sermet sendeyim.
Beyler bızlıkları yok. Ok dikkat.
Wall açtım.
Sarı sarı sarı.
Uf.
Hakim.
Ulti bastım.
As oğlum.
Turko çok başka veriyor ya info.
Agro, bak agro gelebilir, hazır olun.
Sakin kal. Bir kişi flash'a odaklansın.
Dikkat.
Bekliyorum canı.
Sol sağda sağda sağda.
O bağıran Türko değil oğlum.
Öldü.
Türko mu zannediyorsunuz siz onu?
Info verenden bahsediyor.
Ha, Türko değil o bağıran. Rizi. Ammo.
Molly var Yiğit.
Öldü sağ.
Molly var Yiğit.
Side içi bir.
Rafters. Rafters.
Heaven 1.
Yiğit uzatmaları çok ekstra oynadı.
Turko önünde solunda, Turko solunda. Adam chat orada.
Aynen aynen orada. Aynen.
Kuracağım kanka.
Sadece arka dikkat. Viper gözükmüyor.
Şurada var ya Ammo nasıl?
Arka gelir.
Adam Rafters.
Evet.
Öldü.
Nice Ammon benim.
Var adamın.
Kapandım okey. Beraber bitti. Heaven geliyor. Tamam Çok iyisin.
ben burada verdik zannettim ha.
CT bakacağım Sermet.
Ben burada verdik zannettim.
Çok ince aldı abi ya.
Harbiden verdik zannettim ben burada.
Sola piklersin.
Çok sıkıntılı bir pozisyondu.
Raptors görmedim Sermet. CT olabilir. CT.
Bak çok iyi olmuş burada.
Kırdım arkaya geliyorum.
Beyler düz volum var ha. Ola
Haydi biri. Atladı öldü.
Geldim beraber.
Gitti adam.
Atamıyorum pik.
Abi dur dur. Dur dur abi.
Sağdan.
Al geri şimdi 5 saniye. Bir maç gününden beri evde herkesin güldüğü pozisyon. Bak Melih'in sol taraftan gelip sayda girişine bak. CS botu gibi. Bak bir haftadır buna gülüyoruz.
Ne bu buradaki?
Başlat bir abi. Bak Melih geliyor buradan, tamam mı? Sayda girişine bak. CS botu gibi. <laughs> Kendi de gülüyor buna.
Atamıyorum pik.
Sağdan.
Adam kendi.
Gidiyor ve ölüyor amına koyayım.
Side üstü. Nice.
Gidiyor ve ölüyor orada.
Ulti basacağım.
Burada Sermet çözmeyi bırakıyor sevinmekten, unutuyor.
Hadi hadi bu kanala alın aboneliği. Bu kanal hatta ben direkt şöyle tıklatayım. Bu kanala alın aboneliği. Zaten başsabitlediğimiz yoruma koyduk. Kanala abone olmanız bizim için önemli. Buraya valolar gelecek. Bilgi dahiliniz olsun, tamam.